Bırakacak.
Acımız çok büyük Adem Bey. Bizim Hocaefendi ile elli sekiz senelik hoca talebe münasebetimiz var. Ama hocamız bize sadece hocalık yapmadı. Hem annelik hem babalık. Biz annemizle babamızla yaşadığımızın kaç katını hocamızla yaşadık. Annemizden babamızdan gördüğümüz iyiliğin kaç katını hocamızdan gördük. Allah ebediyen razı olsun. Çok büyük bir kayıp. Ancak tesellimiz şu. Hocaefendi başlattığı bir, bir hizmetin devamı için her şeyi hazırlamış, tatbikini yapmış, işler hale getirmiş, geride kalanlarına öyle bırakmış, gitti. Allah gani gani rahmet eylesin. Tabii bir yönüyle şunu da hatırlayıp e, hamd etmek lazım. Hani Hocaefendi genç yaşında yakalandığı şeker hastalığına, kalp hastalığına, böbreğinde zamanla taş oldu. Daha ne hastalıklar ne hastalıklar, maddi hastalık olarak e, yakalanmış bunca sene yaşamasına rağmen. Arkasından tabii e, takibatta olmadığı bir zaman geçmemiş, devamlı temsil ettiği hizmetin e, düşmanları tarafından verilen o ruhi sıkıntılar vesaire. Buna rağmen seksen altı yaş sene Rabbimizin ona ömür vermesini, Rabbimizin büyük bir lütfu bilmeliyiz. Hamd etmeliyiz. Elhamdülillah. Hizmetin devamı meselesine gelince, hani Hocaefendi sadece konuşma yapıp da gitmiş bir insan değil. Mesela sadece vaazları elimizde olsaydı diyecektik ki keşke Hocaefendi bunları yazıya dökseydi. Şimdi Hoca Efendi'nin elli senedir, hani bizim ta- tanışmamız elli sekiz senelik de, hani ilk birkaç sene belki bazı vaazları kaydedilmemiş olabilir ama elli seneden fazla, yani en az elli beş elli altı senelik bütün vaazları, konuşmaları, hani vaazları elli altı sene sürmedi ama Hocaefendi vaazları bıraktıktan sonra da sohbetler hep devam etti bildiğiniz gibi. O sohbetler de hep kayda geçti. Şimdi Hoca Efendi'nin elli küsür senelik bütün vaazları, sohbetleri, konuşmaları elhamdülillah elimizde. Ona da vesile olan başta Tuzcu Cahit abimiz olmak üzere emeği geçen bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun.
Diğer taraftan da işte seksenden fazla eseri elimizde yani. Şimdi bize düşen Hoca Efendi'nin gerek ilmi yönden, hani İslam'ın anlatılması yönünden, imani meselelerden ameli meselelere kadar, hatta e, metodoloji, usul ilimlerine kadar Hocaefendi bu asırda lazım olan, lüzumlu olan mevzularda e, yazmadığı, konuşmadığı bir şey bırakmamış yani. Her şey elhamdülillah hem sözlü olarak elimizde hem de yazılı olarak elimizde. E, diğer taraftan da hizmetin işleyişi açısını da tam oturtmuş olarak elhamdülillah aramızdan ayrıldı. Hani ta bizim talebelik dönemimizden beri Hocaefendi bu hizmetin temeline istişareyi koydu. Ve cemaatimize bunu alıştırdı yani. Elhamdülillah. Nerede üç arkadaşımız varsa bir şey yapacağı zaman hemen bir araya gelip istişare ediyor değil mi? Her yerde üç beş arkadaşımızın olduğu yerlere kadar vakıflarımız var. Vakıflarımızın mütevellileri var. Elhamdülillah hep böyle o mütevelli arkadaşlarımız istişare ederek yürütülmesini Hocaefendi bunu fiilen de gösterdi hep böyle. Senelerce böyle yürüdü. Ve şu anda da elhamdülillah yürüyor. Zaten belki bunu kasti yaptı. Biz onu bilemiyoruz tabii. Bunu bize söylemedi ama son böyle üç dört senedir filan çok da müdahale etmedi yani. Hep siz görüşün, konuşun, siz karar verin. Siz beraber görüştüyseniz, konuştuysanız o öyledir, doğrudur. Hakikaten hani Efendimiz de la teçtemi'u ümmeti ala, ala dalal diyor. Yani ümmetim dalal üzerinde, sapıklık üzerinde ittifak etmez diyor yani. Hocaefendi de bunu fiilen gösterdi. İstişareyle yapılınca elhamdülillah Allah'ın lütfu oluyor, ihsanı oluyor ve Allah doğruyu bulduruyor yani. Elhamdülillah şu hizmette elli küsür senelik hayatımızda hizmette şu yapılmasaydı iyi olurdu dedirtmedi Allah. Yani yurtlar açıldı. Keşke yurtları açmasaydık. Keşke gazeteyi açmasaydık. Keşke okul açmasaydık dedirtmedi. Kamp yapmasaydık dedirtmedi. Ne yapıldıysa elhamdülillah e, hizmet adına, İslam'ın temsili adına, İslam'ın tanıtılması adına her şey güzel oldu. Ha, bütün bunların temelinde ne var? Hepsinin temelinde istişare var. Tabii Hocaefendi istişare meselesinde de dar tutmadı yani.
Hı hı.
Sadece şu insanlarla istişare edeyim yeter demedi.
Okay.
Talebesiyle de istişare etti, herkesle.
Türkiye'de çok speküle edildi, çok haber konusu olduğu için e, doğrudan onu sorayım. Fethullah Gülen'in Hoca Efendi'nin bir vasiyeti var mıydı? İki, kendisinden sonra işaret edildiği birisi var mı? Hizmet heyetlerle mi gidecek? Bu konudaki tecrübeniz, birikiminiz?
Ta İzmir yıllarında Hocaefendi bizden bir heyet oluşturdu.
Ondan sonra bu heyetin hizmeti yürütmesini o zamanlar tavsiye etti. Nelere dikkat edilecek kararlar yazdırdı mesela, prensiplerini yazdırdı. Daha sonra bunlar da Hoca Efendi'nin değişiklik yaptıkları oldu. İlave edilenler oldu. Ama Hoca Efendi'nin bizzat tespit ettiği bir heyetimiz var. Bu heyet içinde de bizzat kendisi eliyle isimlerini de yazarak Hocaefendi tespit ettiği kardeşlerimiz var. Şimdi elhamdülillah heyet olarak toplanıyoruz, görüşüyoruz, konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Ondan sonra da e, sekreterya bunları tekrar değerlendiriyor. Şimdiye kadar mühim mevzular Hoca Efendi'ye götürülüyordu malum. Ama şimdiden sonra da Allah'ın izniyle bu heyetteki kardeşlerimizle, sekreteryadaki arkadaşlarımızla Allah'ın izniyle bu hizmetin yürümesine inşallah hiçbir mani yok. Bize düşen inşallah dört elle bu hizmete sarılmak. Hoca Efendi'nin en güzel taraflarından birisi nedir? Şunun eksiğiyle gediğiyle uğraşmak değil, kendi işimizle uğraşmak. Binaenaleyh şimdi benim kardeşlerimize, arkadaşlarımıza tavsiyem, şu ne demiş, bu ne demiş, şu kanal ne diyor, bu kanal ne diyor, bunlara vakit geçirmemek. Bizim elhamdülillah kanallarımız var mı? Var. Sosyal medyadan yayınlarımız, Herkül gibi sitelerimiz var mı? Var. Kendi kardeşlerimize kulak verip diğer şeylerle meşgul olmamaları. İnşallah başka şeylerle böyle vaktimizi öldürmez. Vaktimizi, bütün gücümüzü, kuvvetimizi inşallah hizmetimize verirsek Allah'ın izniyle hizmetlerimiz gül gibi yürüyüp gidecektir. Dünyanın her yerinde bir kere elhamdülillah sistem oturmuş. Hoca Efendi de devamlı zaten hani bir şey tavsiye ederken de orada arkadaşlarımızla bir görüşürsünüz. Mesela bir şey tavsiye ediyor. Tavsiye ettikten sonra arkadaşlarla bir görüşürsünüz. Çoğu sözünün sonu böyle bitiyordu yani. Arkadaşlarla bir görüşürsünüz. Yani tepeden inme şöyle olacak, böyle olacak yok. Ve hakikaten bu oturdu her yerde yani. Her yerde görüşülüyor. Ha, bazı umumi tavsiyeler olarak burada heyetten daha geniş çaplı da görüşmeler oluyor elhamdülillah. Dünyanın çeşitli yerlerinden gelmiş vazifeli arkadaşlarımızla hamdolsun şimdilik gördüğümüz kadarıyla tam oturmuş bir sistemimiz var ve elhamdülillah çok güzel yürüyor. Kardeşlerimizin e, telaş etmesine, şunun bunun e, konuşmasına, yazmasına kulak vererek tereddüde düşmelerine hiç mahal yok inşallah.